Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Raise Animals isimli oyunu oynuyoruz. Hayvan yetiştirme oyununa hoş geldiniz. Kendi çiftliğinizi kurmaya hazır mısınız? Oyun alanından hayvanlarınızı yakalayın, onları besleyin, onlarla ilgilenin ve onları büyütün. Nadir ve unique hayvanlarınızı arkadaşlarınızla paylaşın ve kendi çiftliğinizi yetiştirirken eğlenin. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi arkamda çiftliğim bomboş. Ziyaretçiler geldiğinde sadece görecekleri şey bir bufalo. Bu yüzden sizlerle birlikte yeni hayvanları açmamız gerekiyor ve bu hayvanları nasıl açacağız biliyor musunuz? Buradan play'e basıyoruz ve bir hayvanı seçerek savannalarda koşmaya başlıyoruz. Buradan hayvanları toplayacağız. Hayvanları keşfedeceğiz ve keşfettiğimiz hayvanları kendi çiftliğimize koyacağız. Şimdi bir şeye basarak başladım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben bufalonun üzerinde koşuyorum. Buradaki hay- yalnız bunlara değmemeniz gerekiyor. Etraftaki ağaçlara falan değerseniz yanıyorsunuz. Şimdi önümdeki file geçeceğim. İzleyin. Ve bu fili kendi çiftliğime getirebilmek için buradaki kalbin hepsinin dolması gerekiyor. O yüzden bu fille şimdi yavaş yavaş kalbin dolmasını da bekleyerek ilerleyeceğim. Şimdi dolduğu zaman artık bu fil benim çiftliğime gelmeye hazır oluyor. Huu! File bakın. Coştu bir anda. Ve filim, evet, şu anda bir filin güvenini kazandım. Şimdi karşımdaki deve kuşuna doğru gideceğim. Bakalım gidebilecek miyim? Tam buna geldim. Şu zebrayı alalım, zebrayı alalım. Zebramız yok. Ya da arkadaşlar, aha aldım, aldım. Şimdi zebranın gene güvenini kazanmak için buradaki kalbimin dolmasını bekleyeceğim. Aynı bölümü oynarken birden fazla hayvana benim gibi sahip olabiliyorsunuz. Bu arada daha fazla bu tarz videoların de- devamının gelmesi için ve beni desteklemek istiyorsanız like atarsanız çok sevinirim. Çünkü like'larınız benim için ve yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdi buradan karşıya atlayabilirsem, oha atladım arkadaşlar. Zebraya gelin. Pardon, zürafaya. Ay, zürafaya atlayamadım ama şu önümdeki, evet, görmüş olduğunuz gibi deve kuşuna atladım. Bu sefer bir deve kuşuna sahip olmak istiyorum. O yüzden kalbin dolmasını bekleyeceğim. Bu deve kuşuyla gidebildiğim yere kadar gideceğim. Sonrasında bu yeni ormanın içerisindeki hayvanları keşfedeceğiz. Çünkü ormanda yılan, kaplan ve tukan kuşu gibi kuş türleri ve farklı farklı hayvan türleri var. Öncelikle bu deve kuşunu bir alalım. Kalbim dolmak üzere. Şurada da bir kaplan görüyorum. Kalbim dolunca o kaplana doğru yol alacağım. Ve yol aldım. Şimdi bence bu kaplanın güvenini kazanalım. Sonra da buradaki tukan kuşuna doğru koşarız. Bu arada yılan da çok iyi gidiyor, görüyorsunuz. Siz bana Lasso Animals oyununu oynadığımda bana abla yılan al, yılan al yazmışsınız. O, o bölümün de, yani o oynadığım Lasso Animals'ın da ikinci bölümünü çekebilirim. Çünkü o oyuna da çok daha iyi hayvanları belki para biriktirdiğimiz için bu sefer alabiliriz.
Şimdi bu kaplanın güvenini kazandım ama ben öndeki kaplana geçeceğim çünkü karşımda bir goril var. Gelin o gorili yakalayalım. Şu tukan kuşuna geçelim. Bunun bir güvenini kazanalım. Ondan sonra oradaki gorili yakalamaya çalışacağım. Ay koş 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 koş. Bu daha hızlı gidemiyor ama benim gorile biraz yaklaşmam gerekiyor. Oraya kadar atla, atlayamayabilirim arkadaşlar. Hemen şöyle şuna geçeyim. Geçerken bak kalbi tam alıyordum. O gorile geçmemiz lazım ve gorile geçtim. Tamam, şimdi gorille gorilin güvenini kalbini alana kadar devam edelim. Sonrasında tukan kuşuna geçeriz ya da sonrasında bence direkt bitirelim ve çiftliğimize gidip yeni hayvanlarımızı koyalım. Çünkü aşağıda da altı bin para biriktirmiş oldum böylece. Oyunda para kolay kasılıyor bence. Para güzel kasılıyor. Ama bir türlü hayvan, mesela bazı hayvanların kalpleri zor doluyor. Bazılarınki daha kolay doluyor. Bence arkadaşlar goril legendary falan, böyle legendary gibi değeri yüksek olan hayvanlar böyle kalbi birazcık daha zor doluyor. Şimdi sizinle birlikte bakacağız indeksten. Bak ben size söyleyeyim, kesin fil ve e, goril legendary olduğunu düşünüyorum. Bu arada goril şimdi birazdan dolacak kalbim. Başka hayvana da çarparsam bazen e, yenilebiliyorum. Yani e, oyunu bitirebiliyor oyun. O yüzden hayvanlara çarpmamaya da dikkat ediyorum. Şimdi bu goril kalp, yani goril bize güvenmek üzere. Güvenmek demek ne demek biliyor musunuz? Yani bizim çiftliğimizde yaşayabilir, gelebilir, bizimle birlikte gelebilir demek. Şimdi gorilimiz az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Gorilden sonra buradaki tukan kuşunu da alalım, sonra çiftliğimize dönelim bence. Şimdi hayır, üstüme koşmayın kuşlar. Bakın çarptım ve bir tane kalbim gitti. Oy, oy, hayır, hayır, hayır. Az kalsın ölüyordum. Oo, yılan ne kadar hızlı gidiyormuş. Yılan çok hızlı gidiyormuş. Tukan, ben oyunu öğrenmeye çalışırken başta bir zorlandım ve e, yılanı arkadaşlar sahiplenmiş, yani güvenini kazanmış bulunduğum için e, yılanın şeyi gitti. Yani yılanın şu kalp dolması artık ona güvenini kazandığım için çıkmıyor. Onu oynarken, ilk öğrenirken size anlatabilmek için almıştım. Şimdi bakın kalbim dolmak üzere. Bundan sonrasında sizle birlikte artık çiftliğimize dönebiliriz. Bakın böyle böyle çarparsanız böyle görmüş olduğunuz gibi eleniyorsunuz. Şimdi back to lobby diyeceğim. Evet, topladığımız hayvanlarla birlikte şu anda görmüş olduğunuz gibi çiftliğime döndüm. Şimdi bakın burada bir tane timsahım var. Timsahımı koydum. Oo, bakın ona besleyebileceğim bir et var elimde. Sonra bir kaplanımız var. Bir gorilimiz var. Bir filimiz var. Burada buğdayım, bir zebram var, bir deve kuşumuz, bir yılanımız, bir tukanımız var. Bütün hayvanlarımızı koydum. Burada da yemeklerim var. Gorile yedirdim. Başka file yedirelim. Herkese yedirelim. Ye bakayım, ye şunu ye.
Tukana yedirelim. Aha, Tukan nereye gittin? Hayır hayır hayır, durun burada. Zebrayı da almışım yanlışlıkla elime. Heh, şimdi şöyle besledim. İki tane de buğdayım var. Buğdayı kim yer? Şu kuşa verelim. Ve kime verelim? Zebraya verelim. Bir de şu tukana verelim. Ostrich'e verelim. Bakın artık daha fazla kişi geldi benim çiftliğimi görmeye. Heron Papi de geldi ve Panda da geldi. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Çocuklar, benim çiftliğimi ben bile beğendim. Kendime like atmak istiyorum. Ve sekiz bin para bıraktılar. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi bir başarım da kazanmışız. O da on beş tane animal, yani on beş hayvanı sür başarımı. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi seksen elmas kazandım. Şimdi sizinle birlikte buy yazıyoruz ve animals kısmına geldik. Artık burada görmüş olduğunuz gibi bir hayvanlara bakalım shop'tan. Ve artık stokumuza, yani kendi marketimizde bu, bunların kilidini açtığım için bir yılan, buffalo. Bakın buradan alabiliyorum. Zebra. Bu arada tukan, tiger epicmiş aldığımız kaplan. E, fil epicmiş arkadaşlar. Goril legendary'miş, size söylemiştim. Sonra timsah legendary'miş. Başka da yok. Keşke bir tane aslan yakalayabilseydim ben de. Yemek kısmından da onlara yemek alabiliyorum. Benim şu anda on bin param olduğu için basitten buğday alabiliriz. Havuç alabiliriz. Şöyle stoklardan bisküvi alabilirim. Bal alabilirim. Süt alabilirim. Balık alabiliriz. Et alabiliriz. Bir sürü şey alabiliriz. Balık yerler mi acaba benim hayvanlarım? Kakao, baobab meyvesi. Başka bir şey yok. Şimdi farmıma geldim. Şimdi buradan tekrardan play'e basaraktan, play'e basaraktan bu sefer bir timsah, bir goril, bir fil, bir kaplan, bir tukan, bir bufalo, bir e, deve kuşu, bunlarla birlikte oyunu oynamaya başlayabiliyorum. Burada da halit haritalar var. Biz sizinle Savannah'a gittik. Jungle'a da gittik. Çünkü orada kaplanı... Yo, Jungle'a gitmedik arkadaşlar. Jungle'a gidelim. Burada da bu görmüş olduğunuz gibi mesela kış hayvanlarını istiyorsanız eğer yüz yetmiş beş K vermeniz gerekiyor ve e, deniz hayvanları için de iki milyon para vermeniz gerekiyor. O yüzden ben şimdi para biriktirmeye devam etmem gerekiyor onlara geçebilmek için. Şimdi tekrardan bu ikisini oynayabiliriz. Bunların hepsini zaten biz sizinle yakaladık. Daha fazla goril yakalarsam büyük ihtimalle daha fazla para kazanmış olacağım. O yüzden ve buradaki lassom da iyi, yani halatım da iyi. Onu da buy kısmından buradan değiştirebiliyorsunuz halatlarınızı. Ben buradan e, şuradaki epic yok. Şunu aldım arkadaşlar. Sadece elli elmasa. elli elmasım vardı. Bu rainbow rope'u aldım ben de. Başka bir şey yok zaten burada, başka göremiyorum. Legendary'de beş yüz elmas var. Ona şu an param yetmiyor. O zaman sizinle gelin tekrardan hayvan yakalamaya devam edelim.
Ne, ne yakalayalım? Şimdi hızı yüksek olan bir hayvan seçelim. Mesela gorilimizin hızı yirmi birmiş. E, kaplanımızın da hızı yirmi birmiş. Şu anda en hızlı o ikisini görüyorum. O yüzden e, gorilimle birlikte gideceğim. Gorili seçtim ve tekrardan savannalara hayvan yakalamaya gidiyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi gorille başladım. Bu arada gorille başladım ama neyi fark ettim biliyor musunuz? Bizim bence zebramız var, e, şeyimiz yok, zürafamız yok arkadaşlar. O yüzden bu sefer zürafa almayı planlıyorum. O yüzden bu sefer zürafa almayı planlıyorum. Ben şimdi bu gorille ilerleyeyim. Şöyle hayvanların üstünden... Eyvah! Yapamadım. Tekrar deneyeceğim, tekrar deneyeceğim. Biraz geride kaldım. Normalde şöyle atlardım. Evet, tamam. Combo bir. Artık bu hayvanları alamıyorum görmüş olduğunuz gibi. Sadece bir seferlik. Bir tane zürafa görürsek sizinle zürafa alalım. Ben şöyle seri seri hayvanları değiştirerek devam edeyim. Ve oyunda bence para kazanması birazcık zor. Aha, zürafayı gördünüz mü? Onu istiyorum şimdi. Durun. Durun. Ona gitmem, ona yaklaşmam lazım. Yaklaştım. Evet, şimdi bir tane zürafamız olsun. Başka buradaki bütün hayvanları açtık diye düşünüyorum. Şu şey, şey kaplanlara değmemem lazım. Zaten açmadığınız hayvan varsa üzerinde yeni yazıyor böyle bunun görmüş olduğunuz gibi. Yalnız şu hayvanın üstünde bir şey var. Bir şey. Ya inanmıyorum. Kaplan bana çarptı. Tekrar deneyeceğiz. Tekrardan gorilla başladım. Böyle bir şans yok. Kaplan geldi üstüme üstüme sürdü ve bana çarptı. Yok mu bir tane zebra şöyle doğsa? Zebra diyorum. Aha, zürafayı gördüm. Ta- Oo, aslan aslan arkadaşlar. <gasps> Aslanımız olacak, inanamıyorum. Aslan indekse aşağılarda bir hayvandı. Ben onu görmüştüm. Hayvanlara çarpmamaya dikkat edeceğim. Aslanı almak istiyorum. Gerçekten aslanı almak istiyorum. Tamam, çok dikkat etmem lazım. Çok çok çok. İlk defa aslanı gördüm. İlk defa aslanı gördüm. Aslanım olacak. Yaşasın be. <laughs> Şimdi bu aslanı sürmem gerekiyor çok iyi bir şekilde. Sonrasında Allah, umarım bunlara çarpmam. Biraz bana yakın geliyorlar. Çarpma sakın bana. Tamam, çarpmadık. Tamam. Baya bir e, dolmasına yaklaştım ama ya bu hayvanlar benim çok üstüme gelmeye başladı. Ne yapacağım? Şu kenardan kaçabilir miyim acaba? Bana bak kaplan, şey, timsah. Sakın bana değmeyin. Yılan var, tukan var. Tukanı geçersem eğer çekilin bir çekil, çekil. Heh, tamam, tamam, tamam.
Bence aldık, bence aldık, bence aldık. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. O Kenax mı geçtiysem zaten ben bu aslanı aldım yani. Gene de büyük konuşmayayım, bir yere çarpabilirim. Aldım mı? Aldım. Arkadaşlar aslanımız oldu. Yaşasın. Ola, kaplan üstüme geliyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hadi, hadi. Kalbim dolmak üzere. Bu as İşte be arkadaşlar, aslanımız oldu. Ben şöyle, şöyle. Tamam, tamam. Düşmedik. Şimdi bir tane zürafamız olsun bence. Bir zürafamız olmasın mı? Bir zürafa görürsem hemen ona doğru gideceğim. Aha, yukarıda gördüm. Tamam, ona doğru gideceğim şimdi. Zebradayım şu anda. Ona yaklaştığım anda zürafanın üstüne doğru hop geldim. Şimdi zürafa bizim olsun. O yüzden dikkatli bir şekilde zürafayı süreceğim. Ama diğer hayvanlar bana çarpıyorlar. O yüzden şuradan gidelim. Şöyle gideyim. Çık tatlı zürafa. Çık. Ya aslanımız oldu, inanamıyorum. Şöyle devam edelim. Zürafamızı sürelim. Ve şimdi de jungle ormanlarına da gelmiş bulunduk. Bence jungle ormanlarındaki de bütün hayvanları aldık gibime geliyor indeksteki. Ve savannadaki bütün hayvanları da almış olabiliriz. Belki Allah! Bak çarpıyorlardı bana, gördünüz mü? Çarpsalardı zürafayı kaybetmiştik. Evet, zürafamız da oldu. Şimdi ben kaplandan devam edebilirim böyle. Bakın buradaki bütün hayvanları keşfetmişim. Hiçbirinin üstünde yeni yazmıyor. O yüzden acaba şöyle seri seri ileri ileri atlarsam yeni hayvana denk gelebilir miyim? Şöyle gideyim. Şu yılanlar çok hızlı koşuyorlar. Yılanların üstüne gideyim bak. Baksanıza bu bayağı hızlı koşuyor yılan. Bak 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 nasıl koşuyor, görüyor musunuz? Evet. Devam ettim. Yok yok, yeni bir hayvan çıkmıyor bakın. Hepsi bizim keşfettiğimiz hayvanlar. Tukanı falan keşfettik sonuçta. Bu tukanla koşayım. Başka bir şey yok değil mi burada? Aha, ay bir şey geldi sandım. Tekrardan savannaya geldik. Savannada da zaten hayvanları biliyoruz. Fil çıkıyor. Bufalo çıkıyor. Şöyle karşıya doğru koşayım. Tamam, o zaman ben şimdi tekrardan ölebilirim. Yani çiftliğime dönmek için hazırım. Şöyle rastgele aşağıya düşeceğim. Düştüm. Lobiye git dedim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan çiftliğime geldim ve kocaman bir aslanla döndüm. Aslan, aslanımı şimdi çiftliğime koyuyorum. Yani hayvanat bahçeme. Bakın benim tatlı aslanıma bakın. Adı da David'miş, David. Burada da bir sürü yemeğim var. Hayvanlarımı da besleyeyim bence şuradan. Hemen onları bir besleyeyim. Şöyle. Şöyle. Aslanımızı besleyelim. Aslanım neredesin? Yalnız aslanım niye beslenmiyor? Heh, besledim. <gasps> Arkadaşlar ne kadar fazla yemek yiyor bu böyle.
Bakayım bir büyüttüm, iyice verdim ona, iyice yemek verdim. Şu e, tatlı zebramızı da büyütelim. Balık verdim ona ama. Acaba zebralar ne yer? Bence zebralar ot yer. Evet. Havuç veriyorum. Havuç. Bisküvi veriyorum. Bisküvi. Filimize. Filimiz ne yesin? Yılana et verdim. Yılan et yer. Fil de ot yer. File veriyorum ama fil doymuyor. Bu otla kim doyar? Minik hayvanlar doyar. Tukan mesela. Tukana bence ot verebiliriz. Tamam işte bayağı bir hayvanlarımıza besledim ve buradan da gene bir başarım kazandım. Evet. Şimdi sizinle birlikte indeks kısmına bakalım. Bu aslanımıza bakın. Aslan buradaymış. Vay, aşağıdaki hayvanlara bakar mısınız? Bu hayvanları bir sonraki dünyalarda yakalamaya çalışacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi haritada Savanna ve Jungle diye iki tane map var. Biz bu ikisindeki hayvanları da yakaladık. Jungle'daki aslanları, bakın buradaki aslanları, şey hayvanları görüyorsunuz. Bunların hepsini yakaladım. Tundra kısmında bu açmadığımız hayvanlar var. Ve Ocean kısmında da bu açmadığımız balık türleri var. Onları da bir sonraki videoda eğer ki bu videoyu çok severseniz yakalayacağım. Şimdi son kez sizinle birlikte buradaki farm'a gidiyorum. Pardon. Animals kısmına geldim ve buradan artık açmış olduğum hayvanlardan satın alabiliyorum. Mesela üç tane buffalo var. Bu buffalo'dan üç tane aldım. Sonra bir tane deve kuşu, hadi iki deve kuşu aldım. Onun dışında tukan, kaplan, ondan sonra fil, zürafa şu an stokta yok. Goril stokta yok. Krokodil stokta yok. Aslan rainbow'muş stokta yok arkadaşlar. Ve buradan da hayvanlarımızı mı satabiliyoruz? Ama ben hayvanlarımı satmak istemiyorum. Bu amcadan da yemek alıyoruz hayvanlarımız için. Hemen hayvanlarım için şuradan yemek alayım. Hepsini al. Hepsini al. Param bitene kadar hayvanlarım için hepsi feda olsun. Yumurta da al. Yumurta yesinler. Bisküvi yesinler. Bal yesinler. E, bambu yesinler. Bambuyu gerçi pandalar yer. Geldim buraya. Şimdi bu görmüş olduğunuz deve kuşumu koyuyorum. Bir deve kuşu daha koydum. Bir bufalo koyalım. Bir bufalo daha. Bir bufalo daha. Evet. Oyunun başında hayvan bahçem nasıldı ve şimdi nasıl? Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte hayvanları yakaladık ve kendi hayvanat bahçemizi oluşturduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.